Selamun aleyküm. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Şimdi hocam L G S bitti. Güzel kardeşlerim bitti. beş gün oldu. Allah'a şükürler olsun bitti. Ama mesaj kutum boyumca dolu. Hala mesajlar geliyor. Anlıyorum, dertlisin, kederlisin. Abi bırak. Bırak ya, bitti artık bu sınav mınav ya. Bitti abi. Sen tüm Türkiye'de olduğu gibi matematikten, ha sen değil abi, bütün kardeşlerimiz aynı acıyı, aynı yası tuttu. Ama bu sana zarar verir. Bu dakikadan sonra hocam benim emeklerim çöp mü oldu hocam, ben ne olacak hocam, ben girdim mi ya giremedim mi? Kankalar otuz Haziran'dan önce yüzdelik dilimleri görmeden sana kimse A, B, C, D, E, F, G vitaminler gibi hangi isim olursa olsun hiç kimse sana bununla ilgili bilgi veremez. Sen şu anda zor bir süreçten geçtin. on ay, on ay dile kolay, on ay geceni gündüzüne katıp ders çalıştın. Evet, tebrik edilecek bir durum. Bunlar hiçbir zaman çöpe gitmedi. Sen bu bilgilerin üstüne koyarak önündeki üniversite sınavına hazırlanacaksın. O yüzden emeklerinin çöpe gittiği, şu oldu bu oldu yok. Burada bir anlaşalım. O yüzden isyan etmeyi bırak. İşte hocam ne olacak, bittik öldük, bunları bırak. Abi sen bir sınav sınava girdin, emek verdin, azim ettin ve bunun karşılığında tatili hak ettin. otuz Haziran'a kadar kurban olayım. Sınav sonuçları açıklanana kadar lütfen dizi izle, kitap oku, gazete oku, dışarı çık, oyun oyna, ya bütün aktiviteleri yap ama artık L G S iki bin yirmi bir konuşma, bu sana zarar veriyor kardeşim. Gerek yok. Bitti gitti abi. Bitti gitti. Ve ben şunu da söyleyeyim. Matematik ortalamanın özellikle Türkiye genelinde e, sağdan soldan aldığım duyumlara göre, yani daha doğrusu hesaplamalarıma göre diyeyim, iki buçuk ile üç net arasında olacağını düşünüyorum. Çünkü onun üstüne çıkan doğru düzgün matematikte yok. O yüzden içini ferah tut, arkana yaslan, rahat ol aslan, arkana yaslan deriz biz. Rahat ol, arkana yaslan. Lütfen artık tatilin keyfini çıkar en azından otuz Haziran'a kadar. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Bu videoyu bu sorular üzerine çekme gereği hissettim. Umarım faydası olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.